Adı Akartuna. 2020 yılının 45. tayı. Doğum tarihi 29 Ocak 2020. Babası Özgün Han, annesi Sabır Taşı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 155 cm, göğüs çevresi 180 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup 6. His, Gözyaşı Gecesi, Selkut, Hızlı Ahmet, Taykut, Özbilden, Özçevik, Bosna Hersek, Derviş Bey ve Turabi isimli taylarla babadan kardeştir.